Kulluk Allah'tan gelen her şeye razı olmaktır. Her şeye razı değilsen, şikayetçiysen bil ki Allah'tan razı değilsin. Çünkü biz neye iman ettik? Hayrihi ve şerrihi min Allahü Teala. Hayır da Allah'tan, şer de Allah'tan. İşte bu şuura ermiş olan Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ne yazmış? Bu şuura ermiş. Dur bir şiir yazayım da beni beğensinler diye yazmamış. Hak şerleri hayreyler zannetme ki gayreyler mevla görelim neyler neylerse güzel eyler Yunus emrede olanda hayır vardır der Ne olduysa başına gelen neyse o hayırlıdır ayette diyor ki Allah siz bilmezsiniz ben bilirim diyor Neyin hayır neyin şer olduğunu siz bilmezsiniz biz bıraktık artık bunları. Uhud'da savaşlı Resulullah Aleyhisselam değil mi? Gazi, komutan. savaşlı. Kafirin biri bir taş attı, mübarek ağzına geldi. Mübarek dişi şehit oldu. Dedi mi ya Rabbi ne bu çektiğim çile ya? Demedi. Denmez, dememeliyiz. Demeyeceğiz. Ne geliyorsa başımıza razı olacağız.